Kara delikler, evrenin en yoğun kütleleriyle uzay zamanı bükerek ışığın bile kaçamadığı bölgeleri oluşturur. Genellikle devasa yıldızların ömürlerinin son evresinde süpernova patlaması sonucu meydana gelirler. Bu süreçte yıldızın dış katmanları patlayarak dağılırken çekirdeği aşırı yoğun bir hal alır ve kara deliğe dönüşür. Kara deliğin etrafındaki sınır olay ufku olarak adlandırılır. Bu nokta, kaçış hızının ışık hızına eşitlendiği bölgedir. Yani olay ufku ötesine geçen hiçbir madde veya bilgi klasik fizik kurallarına göre geri verilemez. Bu sınır Schwarzschild yarıçapı adıyla matematiksel olarak hesaplanır ve kara deliğin kütlesine bağlıdır. Einstein'ın genel görelilik teorisi, kütle yoğunluğunun uzay zamanı nasıl büktüğünü açıklar. Kara delikler bu teorinin en uç örneklerindendir. Olay ufku ötesinde uzay zaman eğriliği öyle derinleşir ki bilinen fizik yasaları geçerliliğini yitirir. İşte bu noktada tekillik adı verilen sonsuz yoğunlukta bir bölge ortaya çıkar. Bu bölge evrenin en gizemli ve henüz tam olarak anlaşılmayan alanlarından biridir. Gözlemsel olarak kara deliklerin varlığı, LIGO ve Virgo gibi gravite dalgası dedektörleriyle tespit edilen dalga sinyalleriyle desteklenmektedir. Ayrıca akresyon diskleri içinde dönen maddelerin ısınması, yüksek enerji radyasyonunun yayılması ve jet benzeri yapılar, kara deliklerin etrafında meydana gelen dinamik olaylara işaret eder. Bazı teoriler, kara deliklerin Hawking radyasyonu yoluyla kütle kaybettiğini öne sürse de, bu süreç henüz deneysel olarak doğrulanamamıştır. Kara delikler sadece yok oluşun sembolü değildir. Aynı zamanda evrende yeni elementlerin ve yapıların oluşumuna da zemin hazırlayan kozmik döngünün bir parçasıdır. Patlamalar veya birleşmeler sonucunda açığa çıkan enerji ve madde çevreye yayılır, galaksilerin ve yıldızların yeniden doğuşuna katkıda bulunur. Bu kozmik döngü evrende sürekli yenilenme ve dönüşümün varlığını gözler önüne serer. Bu derin kozmik fenomen, evrenin temel yapısının ve işleyişinin anlaşılmasında büyük rol oynar. Kara deliklerin gizemi hem teorik fizik hem de gözlemsel astrofiziğin en heyecan verici alanlarından biri olarak evrenin sırlarını çözmemizde bize yol gösteriyor. Eğer bu büyüleyici konuyu daha yakından incelemek isterseniz lütfen videoyu beğenin, yorum yapın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.